Selamlar. Bugün çocuğuyla bir
Lan ben orası. Lan sensin o.
Selamlar. Bugün kardeşim, kuzenim, amca oğlum, dedem, <laughs> annem, babamla birlikte
Sadece kuzeniyim arkadaşlar.
ya yalan yapıyor. Bu arada makro var. Pika Network sahipleri.
Makro mu?
Beni öldürmeyin. Neyse başlayalım.
Ha böyle oyna be.
Beyler şimdi biz bir yandan da anı anlatacağız.
Evet.
Nasıl tanıştığımızı falan. Nasıl ben bunu
Lan o değil mi abi? Abi bak o hani konuşmayacaktık. Onunla anlaşmıştık. Hani o hani onu söylemeyecekti.
bu eşek yüzünden kargaşaya giriyoruz bak. Çok sıkıntı bir şey bu. Böyle oynayacağım artık Bilal.
Tamam abi. Tamam öyle olsun. Tamam. Tamam.
Bilal kabullendi. Bilal şimdi biz bir tane kılıç alabiliriz. Bir de ateş topu alabiliriz.
Oğlum bu kılıç neden Filistin bıçağına benziyor lan?
Ne alaka?
Hem küçük hem de sivri.
Filistin ne alaka?
Filistin lan Undertale.
Ay ben daha Undertale'dan çok anlıyorum. Ya şu biraderlerim de çok kapamışlar yatağı.
Ya APK'yı ben ürettim buna.
Bak biz kanka bak. Bizim yatağa bak. Adamlar nasıl <laughs> kaplamış yatağı.
Yani. Olmasın sen şunu bence yani ben olsam ben arada sırada Bedwars oynuyorum. Hani ben direkt bir yatağı korumak yani. Savaşmayı ben pek uğraşmıyorum. <laughs>
Kanka ben yatak kırmaya odaklanıyorum. Zaten ateş topum var.
Ben direkt hemen böyle yatağı korurum. Ben yatağı bir seviyorum.
Sen savunmacısın.
Evet ama ben savaşmayı da pek bilmiyorum Bedwars'ta. <laughs>
Ben makroya sınıyorum. Arkadaşlar normalde makro kullanmıyorum ama bu videoda anı anlatmak için makro kullanacağız.
Aynen kardeş Aras kargo aynen. <laughs>
Kanka gerçekten kullanmıyorum bu arada.
Arkadaşlar bu sunucu olması bile normal haritasında bile makro kullanıyor arkadaşlar. Biliyorum. Ben de PvP açtı, hile açtı. Yoksa ben bunu yenerdim. Öyle bir şey var.
Kanka biz hiç beraber PvP atmadık.
Ben herkese abi diyorum yine.
Harbi sen eşek bir herifsin.
Uzaktan mal mal mal.
İleride dizi falan çekeceğim senin yüzünden çekeceğim.
Oğlum abartma lan. Sadece keyfine video çekiyor. İzleyen de yok yani. Abart.
Belki de 100.000 kişiye ulaşıp 100 milyar tane ekmek alabileceğim.
Ya şey gibi hani DS'den vardı yani böyle hani. Yani sonunda bir sürü kıymalı börek alabilirim. Onu hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
O hoca böyle. <laughs> Sonunda bir sürü kıymalı börek alabilirim. Size bahsetmedik bir yandan ne mi? Ana.
Oy bizim yatağımızı kırmış herifler.
Siz.
Kırmamışlar.
Hı.
Oo beter. Kırmışlar. Ya ben nasıl bir şükeli adamım ya. Yanımıza değildi. Bak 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 makro.
Böyle makro.
He.
Adam sandık eşeğe alnımıza değdi de. Ya ben bu terimleri hiç anlamıyorum arkadaşlar ya. Can you Defne ya? Bana Defne falan mı diyor ya bu eşek herif? Arkadaşlar çok yakışıklıyım ya.
Benim skinim daha yakışıklı. O bir ayı.
Beyler bakın. Bakın şimdi fireball jump yapacağım.
Kesin ölecek. <laughs>
Fireball jump yapacağım. Kes sesini Bilal. Allah. Kes sesini o. Bakın eşek herif. Normal bir eşek. Arkadaşlar ben normalde oyun oynarken şey yapıyorum. Kaleyi falan, kale diyorum ama yatağı falan <laughs> savunuyorum. Ya yine düş. Ya kahretsin.
Undertale oyunun kaybetme müziği. Pardon adam. Arkadaşlar bu arada ben Undertale'den pek anlamıyorum.
Beyler şimdi ne anlatacağım? Sanki Rene'yim ya. Adrian'im ya.
Tamam hadi konuyu değiştirme lan. Çocuktan beri anlatacağız diye.
Şimdi biz benim teyzemin teyzesinin teyzesinin <laughs> teyzesi.
Hala. Arkadaşlar ben anlatayım. Bir gün biz amcamlarda bu onun teyzelerinde işte. Karşılaştık işte bir gün işte. Arkadaş olduk.
Ya yalan yapıyor eşek herif.
Bu da telefonla oynuyordu işte benim gibi.
Yalan yapma.
Oynuyorduk. Sonra işte Minecraft oynuyoruz işte. Sonra şey oldu.
Dede.
Bunda biz iyi arkadaş olduk. Böyle sonra düğünde falan da karşılaştık. Böyle köyde ikide bir karşılaşıp durduk. Şimdi böyle.
Ondan sonra ben bunu şeye yaptım. Tecavüz.
Kolay değil.
Dedemin dedesinin dedesinin dedesi, dayımın dayısının dayısının dayısı, her birinin vardı en az bir karısı.
Alper, Alper, Alper. Okuldan benim de anım var. Anlatayım bunu.
Anlat, anı anlatmaya açtık zaten bu şeyi.
Neyse tamam. Onu devam et nasıl oynayayım. Şey bir keresinde benim böyle okuldayız tamam böyle işte. Öğle arası bitmiş böyle son iki ders kalmış. Nöbetçi öğretmen girdi hocaya. Bilal nerede dedi.
Hocaya mı? Kanka sen ne anlatıyorsun?
Bana Bilal nerede dedi.
Bu nasıl tabir?
İşte konferans salonuna falan gittim. Sonra işte nöbetçi, ay nöbetçi diyorum. Müdür yardımcısı geldi. Ne oldu diye sordum. Sizin göreceğiniz dedi. Sanki bir şey yapmışım. Benim aklıma şey geçiyor. Ben bir şey mi yaptım? Yaptığım şeyler neler? Böyle hayatımda böyle okulda tüm yaptığım kötü aklımdan geçiyor böyle. Sonra işte şey hocası geldi işte. Rehber öğretmen geldi. Şey de size bebeğimden kart çeki verecek dedi. Hoca bizi trollemiş aga. Ben oğlum orada altına sıçtım böyle şey böyle. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Müjde. Hoca gelince Şey hoca işte.
Hoca troll face ol.
Hoca beni işte anlatıyor onu. Ben bir yana böyle bir ferahladım oğlum. Oh. Benimler hediye çeki için bizi şey çağırmışlar. Bir de hoca bizi şey yapıyor. Ben altıma sıçtım orada.
Anlıklarımızı alalım.
Neyse.
Sonra
Sonra işte bir işte sınıfa gönderdiler. O kadar yani. Başka
Sonra sınıfta kaldı bu eşek herif.
Hayır lan. Ben ortaokul 7'yim hala.
Dayısının dayısının dayısı.
Siker seni o dayısının dayısı.
Bak küfür etme, ben bu kanalda küfür kullanmıyorum. Aklını alırım.
Hiç kullanmıyor. %100.
Anlıklarımızı alalım. Anlıklarımızı alalım. Anlıkları alalım.
Abi adam hayır.
Dayımın dayısı.
Aa,
Şimdi ben bir anı anlatacağım. Betalar. Şimdi anlatacağım ama bir şuna geçelim. Hadi geç. Okula giriş anımım. Şimdi ben şeyim. İlk iki sınıfı farklı bir okulda yaptım. Yine şehirde okudum. Ondan sonra da üçüncü sınıfta şeye geçtim. Bu Pirolar köyüne.
Aynen kardeşim. Kısaca bir köy.
Evet, sansür koyuyoruz. Evime atom bombası yollamasın.
Kuzey Kore ile bir aramızda bir sıkıntı vardı. Bir şey olmasın diye dedik.
Hadi dayımın dayısının dayısının dayı.
Abi şarkısı YouTube ne yapacak lan bize? Yani.
Oğlum RTÜK YouTube'da yok. Dolandırıldık ya.
Oğlum ben gerçekten var sanıyorum lan. Hayır.
Hadi ben dayımın dayısına gidiyorum.
Alperen tüm yolculuğum bir yalanmış.
Onurum kırıldı.
Onurum kırıldı.
Sensei beni bunlara inanmamam için uyarmış.
Oğlum şey.
Oo, dayımın dayısın. Bak ben burayı kaparım aga. Hiç işim yok, burayı kapayacağım. Ben sadece iyilik yapıyorum. Ama bloğum yetmedi ve burada kalacağım.
İyilik meleğim Matu da Alperen.
Kanka bu arada benim adım şey diye biliyorlar. Alp. Çok büyük fark var. Ve öldüm.
Evet.
Senin yüzünden öldüm.
Ben bir su içip geliyorum arkadaşlar. Bir su içeceğim. Sen böyle devam. Ben küstüm seninle.
Anlıkları alalım. Neşeli anlıklar. Dayımın dayısının dayısının dayısı. Birinin vardı en az bir karısı. Dayımın dayısının.
Kaybettim. Anlıkları alalım. Neşeli anlıklar. Karısı. Oha. Diu, di, diu. Kanka sen yokken iki kere öldüm.
Zaten biliyordum.
Nasıl?
Acaba kazanabilecek misin lan?
Kanka bence kazanırım ya.
Yani
Ama adam patlattı burayı.
bence paralel evrende kazanırsın anca. Şimdi şu anda elinde şey olsa, o alev topunda olsa adam şu an uzaya uçuyor. Ha.
Oha ateşli top.
Oğlum ateş toplarım ateş top attılar.
Öldük. Dayımın dayısının dayısının dayısı.
Ölme. Abi dur abi. Bir tane şey var ya, pembe bir tane Pokemon böyle yüksek bir yerden düşüyor. Onun gibi oldum böyle. Bunu biliyor musun?
Kanka. Şu an 20 dakika olmuş. Senin baban kaçta alacak seni?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Oha saat 10, 12, 12 diyorum ama.
9 lan 9 daha.
10. <laughs> O da gelecek. Oğlum İnşallah erken almaz yani.
İnşallah abi.
Biz biraz AFK kalalım.
Başlamış tam. Bir şey yapayım. Aga bu niye burada?
Ha?
Sorabilir miyim? Bu niye burada?
O korunaklar altında.
Oğlum senden kurtardım. Neyse tamam arkadaşlar.
Dayımın dayısının dayısı. Ya bizimkiler hiç bir yere gitmemişler. Bunlar vatan haini bence.
Kardeşim bence onlar elmas kasıyor. Altın elmas kasıyor. Altın elmas ne lan?
<laughs> Altın elmas.
<laughs> Altın elma desem hadi neyse. Altın elmas.
Elmas altın. O dayımın dayısının dayısının dayı.
Elmas elma. Şimdi altın elma var, niye? Demir elma yok. Niye yok?
Demiri dışlamışlar da. Ya
Oğlum dakika bir gol bir be. Dakika bir gol.
ya dayımın dayısının.
Açıkta yani şey yani. <laughs> Tabii şey yaparım. <laughs> Arkasında kas geldi herhalde.
Gel lan buraya.
Dere.
<laughs>
Şu ben olabilirim ben. Bu ben olabilirim. Ben de böyle oynuyorum bu şeyi.
Ama çok güzel bir Kaçmaya çalışırken intihar etmiş gibi bir şey oldu.
Ben yaptı aslında mantıklı çünkü yani kaçtı ya adamın yatağı var. Sağlam yatağı adamın. Yani öleyim kurtulayım direkt ben mekana gideyim.
Ama bizim buradan eşya da aldı.
Ha,
Almıştır yani. Kesin almıştır.
mantıklı.
Dayımın dayım.
Adam almaya geldi.
<laughs> Hayır.
Hile açtı bence bu. Oğlum hile açmış gibi lan bu.
Bize kendini vurmak için hile açtı.
Herhalde orada hile açıyor herhalde, o yüzden geriye düştü değil mi?
Ha.
Kesin.
Hatta Game Mode 1'e geçip oradan uçtu.
Oğlum etrafındaki adamlar şu Game of Thrones. Neyse tamam.
Neden good boy? Acaba ne?
Who is good boy? Oğlum kim good boy lan o? Who is good boy? Kim good boy? Neden good boy ne oğlum?
Bu neden demek değil miydi?
Who neden demek?
E
What? Bir saniye.
<laughs> İngilizceyi unutturdum.
Oğlum neden demek? Who neden demek?
Ha?
Who neden demek yani?
Ha?
Good boy kim diyor? İyi adam kim diyor yani? İyi çocuk kim diyor?
Oğlum was kim mi demek?
Evet.
E bu eleman bana was dedi. Wo dedi. E ne oldu?
Bu abicim abi. Bu ne lan? Ben size İngilizce dersini veren öğret. Ben size İngilizce veren.
O kadın çok yaşlı, küfür etme.
Şişe Bottega.
Sen kes sesini.
Şişe şişe Bottega.
Kanka videoda edit çıkarıyorsun bak.
Tamam.
Yok sen de.
Ben de yani küçükken olan bir şey anlatabilirim ama ben hatırlamıyorum yani annemin anlattığı kadarıyla.
Anlat.
Ben engelli bir çocuğum. Yani
Oğlum engelli ne? Sanki seni ne sanacaklar ya?
ama yani küçük bir engelim var yani ama öyle zihinsel mihinsel bir şey değil. Yani görünüşlere bir şey.
Bence zihinsel sen. Bence şizofrensin.
<laughs> Nasıl ben evde kendi kendime konuşuyorum. Neyse tamam boş ver.
Bence şizofren bu eleman.
Neyse tamam. Şey böyle işte o yüzden mesela benim böyle doğduktan sonra benim biraz zor şeylerim bile olmuş. Ben ne yapmışım biliyor musun küçükken?
Ne yapmışsın?
Daha annemin karnındayım böyle.
Ne yapmışsın Beta?
Annemin karnındayken ben kendim bokumu yemişim. <laughs>
Ay eşek herif. Valla eşekler böyle oluyor.
Ondan dolayı ben doğdum ya 3 ay 2 ay ben yemek yememişim. 2 ay yemek yememişim.
Yemiş. Yemek yemiş.
Ha, onu yediğimden dolayı 2 ay yemek yememiş. Oğlum bu
Oğlum sen peltek misin lan?
Hayır, sadece dilim şu anda <laughs> halay çekiyor.
Oğlum sen böyle konuşuyor.
İşte oğlum. Dilim şu anda yani halay çekiyor aga.
Ben Bedwars manyağıyım.
Bence belirli sadece görünüş var yoksa yani. Çünkü oğlum her odada yine şey var. Ender Chest. Aga bunu atlama şey yapma. Beceremiyorum. Öleceğim bak.
Bir de ciğer yetmezse kanka ben şuna kilitlendim bak.
Oğlum şu kedi şeyi çok güzel lan.
Evet. Bu DS'de etikeleri de var.
Bir de sigara içiyor lan. Hadsiz köpek.
Ay onu sil bak. Onu sil.
Siyah.
Neyse tamam hadi.
Ya terbiyesiz herif. Vallahi terbiyesiz kedi ya. Üslubunu.
Olmadı lan.
Harbi.
Anı diye açtı. Oğlum biz birkaç tane anımız var zaten.
Kanka bence şey anlatak.
Niye açtık ki?
Mesela bayramlarda falan biz ne yapıyoruz?
Ben bayramlarda ben pek bir şey yapmıyorum.
Ya beraber ne yapıyoruz?
Hadi beraber ha.
Kanka vallahi biz hep şeye falan gidiyoruz. Anca anasını. Şişe şişe.
Adam bir vurdu uzaya gittin lan sen. <laughs>
Anasını.
Ne yapıyorsun?
Aga. Allah'ın belası.
Aa yeniden doğdum. Hile mi açtı? Adam arkandaymış.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Adam arkanda pusu kurmuş. Adam arkanda pusu kurmuş. O bir şeye giriyorum değil mi şimdi burada hani Alan Wake'da ne o şeyler var ya, çöp adamlar biliyorsundur.
Ha.
Onların bir kesim Bedwars 20 videosu vardı ya. Onlar geliyor değil mi?
Onlar...
Adam seni kafana kazma ata ata öldürüyorlar. Bruh.
Neyse. Şuraya bir geçelim. Evet. Pepsi Man. Biz biraz AFK kalalım. Evet.
Mal.
<laughs> Dayısı.
Dayısının dayısının dayısı anasının anasının anasını anası halasının halasının.
Dayısı. Adam atladı. Oğlum sen benimle ilgilenmiyorsun ki.
E sen de böyle yapıyorsun.
<laughs> Hayır oğlum, az önce adam atladı.
Gördüm.
İlgileneceksin ulan, bu benim videom. Adam olacaksın.
Tamam abi. <laughs> Bir sürü reklam verdik.
Ya sanki kim izliyor ama 5 kişi izliyor beni.
Ne?
En son videoma baktım 4 kişi izlemiş.
Uy, oğlum evde izliyorlar yani. 4 kişi izliyormuş yani.
Oğlum
Tam şey, kenara geçti eğiliyorlar.
ya masum ama beni de öldürdü. Allah'ın belası. Evet arkadaşlar geçtik.
Evet arkadaşlar şimdi şey. Benim de arkadaşım vardı tam Mes'ten. Küstüğüm bir tane. Onunla nasıl küstüğümüzü anlatacağım. İşte çocuk ilk başta nasıl tanıştığımı şey yapalım. Bir tane sunucuya girmiştim rastgele böyle Bedrock'ta böyle bir tane sunucu bulmuştum. Merak ettim girdim. Yani orada hani Bedrock'ta hani önerilen sunucular kısmında oluyor ya, onlardan birine girdim. Bir tane çocuk işte Türk var mı diyor. Hani şey mantığı işte Roblox Profil mantığı. Türk var mı filan o şeyde işte. Soruyor öyle. Sonra işte ben dedim işte beni bir tane dünyasına çağırdı. Orada işte oynadık mı oynadık işte iyi arkadaş olduk. Sonra işte bizim işte bunu Snapchat'ten konuşuyoruz.
Kanka kanka.
Allah senin belanı versin.
Az önce kendi adamımı attı.
Gördün de. <laughs> Neyse tamam ben devam edeyim.
<laughs> Anlat, devam et.
Tamam. Şimdi işte biz bunu Snapchat'ten falan konuşuyorduk böyle. İşte böyle bayağı arkadaş olduk. Bir gün işte ben sürüm değiştirdim.
Adam neden yazdı?
<laughs> Neyse tamam.
Kaplumbağa deden.
Neyse tamam. Şey bir gün işte ben bu çocukla işte yine oynuyorum. Sonra işte ben sürüm değiştiririm dedi. Bu bir anda bana sövmeye başladı. Niye?
Nedir oğlum?
Anlamadım böyle. Ha kanka hadi sen de sürüm değiştir falan. Hayır kanka ben değiştirmem falan. Sövmeye başladı. Sonra işte o sövmeye başladı. Ben de sövdüm. Sonra küstük yani. Oğlum yani bu ne biçim küsme lan? Yani ne için sadece sürüm değiştireceğim dedim. Yani bunu da anlatayım dedim yani.
Kanka bu arada o adamın neden demesi çok masumcaydı lan.
Evet. <laughs> Neden?
Neden? Takım arkadaşım niye beni attı?
Neden? Neden lan? Neden?
İhanete uğradım.
Tüm yolculuğum bir yalanmış.
Onurum kırıldı. Sensei.
Sensei bunu.
Kanka bu arada hızlı yol yapanları hiç anlamıyorum ben ya. Hop.
Bora o şeyle oluyor mu? Oğlum yapma bak, adamı yapma bak. Adam bu sefer söyleyecek.
Oh!
Aa, oğlum hak ettin ama hak ettin. Hak ettin. Adam altta bloğu kırıldığını anladı ya. Hak ettin aga.
<laughs>
Hak ettin. Hak ettin aga. Şimdi burada sana vurup atıyormuş.
İntikam.
İntikam soğuk yenen bir pilavdır aga. Saç.
Ya eşek herif. Hop. Nenemun nenesin.
Oğlum. Şu kere daha söylersen seni döverim. Onu bir daha söyle.
Dedemun dedesinin dede. <laughs> Ya hainsin ama bak. Yok kapandı amına koyayım.
Lan ne oluyor? Hayır. Abi adam oğlum oyun bile şey bile. Abi bak çok özür dilerim. Çık artık oyundan.
Beyler az önce siz göremediniz de Minecraft sekmesi kapandı.
Evet. Neyse. Bir de bu arada kanka bence yavaştan kapatalım.
Tamam. Bir tane daha ölüp çıkacağım.
Tamam okey.
Zaten ölmem 10 meselesi.
<laughs> Yani.
Bir de ölmüyormuşum.
Şurada burada şimdi yere düşüyorum değil mi direkt ben? <laughs> Bruh.
Bir tane daha el kazanıp çıkacağım diyenlere karşı bir tane daha ölüp çıkacağım.
<laughs>
Allah kahretsin.